Günaydın arkadaşlar. Bugün de günümüze İmamlı'dan başladık. Arkadaşlar sadece işimizi yapıyoruz diyoruz da çok da kolay değil göründüğü gibi. İçeride çok yüksek bir sıcaklık ve nem var. Ve üstümüz başımız böyle arkadaşlar. Bunu sizlere acındırmak <laughs> anlamında göstermiyorum. Biz işimizi yapıyoruz arkadaşlar. Mühendis olarak üstümüze düşeni yapıyoruz. Yapmamız gerekiyor. Seramız çok eğimli bir sera ama çok önemli değil bizim için. Bizim için mesleği yapmak önemli. Seramızın her tarafına dolaşmak zorundayız. Nerede problem var, nerede yok görmek zorundayız. Çünkü arkadaşlar problemin küçük bir noktada bile olması tüm serayı etkiler. Bunun da teşhisini koymak için, koyabilmek için seramızı dolaşmamız lazım arkadaşlar. Karşıda bir tane bitkimiz var. Göründüğü gibi şu kırmızı örümcek var arkadaşlar o yaprakta. Seramızın doğu tarafındayız. Güneşlenmenin çok yoğun olduğu, zeminin çok çabuk kuruduğu yerlerdeyiz. Buraları üreticimizle birebir görerek, göstererek yaptığımız zaman arkadaşlar bunun çözümü çok daha kolay oluyor da. Ama dediğimiz gibi kapıdan kafamızı uzatıp da iyiymiş deyip geçsek arkadaşlar bu problemler bizim başımızı ilerleyen dönemde çok daha fazla ağrıtır. Ağrıtmaması için de biz seramızın her tarafını dolaşmak zorundayız arkadaşlar. Bu kadar. Ganter içinde de kalsak, böyle gözlerimize kadar da ıslansak işimizi yapacağız arkadaşlar. Mühendislik bunu gerektirir. Biz de bunu yapıyoruz. Meslektaşlarımıza, yeni meslektaşlarımıza örnek olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu meslek ben bilirimle olmuyor. Öğrenmenin yaşı yok derler. Aynen arkadaşlar. Arazi en iyi öğretmendir. Buralarda koşturacağız arkadaşlar. Debeleneceğiz böyle. Ganter içinde kalacağız ki sonuçları iyi olsun. Üreticimiz de huzurlu, mutlu olsun. Biz de aynı olalım arkadaşlar. Biz de huzurlu ve mutlu olalım. Evet. Dedim ya, İmamlı mahallesinde saat 10.30 civarı ve yüksek nem sıcaklıkta arkadaşlar biz işimizi yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz arkadaşlar.
<clears throat> Nisan içerisinde, Nisan'ın ortaları gibi dikim yapıldı bahçemiz arkadaşlar. Ağustos'un sonu, Eylül başları gibi arkadaşlar. Eylül'ün ilk haftası pardon. Buralarda doğum bekliyoruz biz. Hep söylüyorum arkadaşlar. Tabii ki bu bitkinin gelişmesiyle doğru orantılı bir durum. Bazen çok küçük. Nisan'da dikilenin Ağustos'ta doğuracak diye bir mecburiyeti yok. Bu bakımla alakalı. Ama bu bitkilerimiz arkadaşlar Eylül'ün içinde hepsi doğuracak. Aydın Aslan serası İmamlı. Burayı beraber izleyeceğiz arkadaşlar.